Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem dizi Kızılcık Şerbeti'nin bir gün kaldı. Kızılcık Şerbeti yarın akşam 20.00'da Show TV'de başlıyor. İzlemeyi kaçırmayın. Muhteşem bir bölüm olacak. Heyecandan ekranlardan önünden kaçamayacaksınız. Muhteşem bir bölüm bizi bekliyor. Olaylar olaylar bu bölümde de bizi ekranlara kilitleyecek. Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncularından muhteşem kareler toplayıp sizler için getirdim. Az önce paylaşılan bu muhteşem görüntüleri istedim siz de göresiniz. İzlemek istiyorsanız lütfen videomu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. İzleyicilerim, ne kadar çok videoma bakarsanız ben de sizin için o kadar çok video getirmekte devam edeceğim. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Paylaşmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.